Söylüyorum, bir seni sunayım. İrfan bize bir şiir okuyacak. Çok güzel şiir okuyor. Ben ondan rica ettim arkadaşlar. Bir tane şiir seslendirecek. Lütfen birazcık romantik olalım.
Hangi?
Işıkları biraz loş yapalım.
Yok, bu romantik bir şiir değil. Biraz sonra romantik.
İnsan olun anlamında romantik diyorum.
Biraz sonra, biraz sonra. Bu düzenli dünya şiiri şu an o kadar güzel gidecek ki.
Evet.
Ses açık mı?
Açın çocuklar.
Burak. Benim konservatuvarda giriş şiirimdi bu.
Öyle mi? Güzel.
Diyor ki, bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı, güzü, gecesi gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içeride. Ya bütün ağaçların kökü içeride. Dağların başı yukarıda. Bütün dağların başı yukarıda. İnsanların aklı başında. Evet, Barbaros Şansal, Ebru Polat, Kenan Bahadır Dere, Serdal. Her insanın aklı başında. Beş parmak yerli yerinde. Baş, işaret, orta, yüzük, serçe. Diyelim kalksa da serçe orta parmağa doğru yürüse ne haddine. Yahut Akasya'nın biri başını toprağa daldırdığı gibi gezintiye çıksa. Merhaba kestane, merhaba çam, selamun aleyküm, aleyküm selam. Kimsin, nesin, nerelisin derken laf açılır mı bizim Akasya'nın kökünden? Bir uğultudur başlar rüzgarda. Kökü dışarıda, kökü dışarıda. Yahut sevgili izleyenler, bir uğultudur başlar rüzgarda dedikten sonra düşünsenize, bir dağ, koca bir dağ baş aşağı gelse. Ha? Aman aman, Allah göstermesin. İşte bayılırız bu düzenli dünyaya. Altta ölüler, üstte diriler. Gel keyfim gel.